Evet, topun içine koyduk ve şimdi şişirmeye başlıyoruz. Şimdi şişiriyoruz. Yardımcım Eylül Şanlı. Evet, topumuz şekillenmeye başladı. Yorulduysan devam edebilirim yardımcım. Sonuna kadar çek, tekrar ittir. Sonuna kadar çek ha. İttir, çek, ittir, çek. Evet, sibobunu çıkarmaya gerek kalmadı arkadaşlar. Şunun iğnesiyle indirdik. İçine koyduk. Yardım edeyim mi? Devam et, devam et. Yapabilirsin hadi. Bas, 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 bas. Ve topumuz şişti gördüğünüz gibi. Devam, devam, devam. Bak şöyle tut sen onu. Altını tut, bırakma. Böyle daha çok etkili olur Eylül'cüm. Topumuz hazır bu şekilde.
Mor delik ne olacak?
Bu kalacak bu şekilde. İçine plastik toptan koyduk. Bir tane bundan aldık. Sıfır. Ve içine koyduk.
Baba aslında bunda bir şey yok.
Yeni gibi oldu.